İslamiyet'in temellerine baktığımızda ilk önce iman esasları vardır. Yani Allah'a, peygambere, meleklerine iman etmek. Sonra namaz, oruç, hac gibi ibadetler gelir. Bir de sosyal hayatı dengeleyen zekat gibi, sadaka gibi vazifelerimiz vardır. İnsanlar genel itibariyle iman kısımlarını yaparlar. İbadet kısımlarını da yaparlar. Ama vermesi çok zor olan kısım vardır. Zekat ve sadakalar vermek zordur. İnsan malı sever. Furkan abi, insan malı sever mi?
Abi nasıl?
Çok sever.
Valla e, bol bol gelmeye başlayınca insan çok daha sevmeye başlıyor.
Çok enteresan değil mi? Yani mal çoğaldıkça insan malı daha çok sevmeye başlıyor. Bir Ferrari'si varsa ikincisini almaya çalışıyor. Sosyal hayatta denge tasaddukla birlikte olur. Sadakayla olur. Fakat sadaka verirken yer yer insanlar iyisini vermek istemezler. Bu yüzden zekat toplarken Efendimiz zekat toplayanlara diyor ki insanların diyor mallarından ne çok iyisini alın ne kötüsünü alın. Orta karar olanları alın diyor. Peki bu ayet neden inmiş olabilir? Diyor ki Kur'an-ı Kerim'de لَنْ تَنَالَ الْبِرَّ حَتَّى تُنْفِقُوا مِمَّا تُحِبُّونَ. Sevdiğiniz şeylerden infak etmedikçe asla tam bir mümin olamazsınız. Tam iman etmiş olamazsınız diyor. Demek ki insan infak ederken sadece sevmediğinden kötü olandan değil, en sevdiklerinden infak etmeye çalışacak. Yani sen bunu verirken Allah için veriyorsun. Allah için verdiğin hediye de en iyi şekilde olmalı. Bunun bir altındaki ayette okuduğumuz yerde Bakara suresi iki yüz altmış yedide ey iman edenler, kazandığınız ve sizin için yerden çıkardıklarımızın, yani bitkilerin, ürünlerin en iyisini, özür dilerim, çıkardığımız ürünlerden Allah yolunda harcayın. Şurası çok önemli. Siz göz yummadan, gözünüzü kapatmadan alamayacağınız şeyleri sadaka olarak vermeyin diyor. Ne demek bu? Bir ara Medine'de insanlar ciddi kıtlık içine girmişler. Kıtlık içine girince tabii Peygamber Efendimiz devamlı ziyarete gelen insanlar var. Peygamber Efendimizin yetiştirdiği talebeleri var. Bunlar da Medine'de Mescid-i Nebevi'nin arkasında yaşıyorlar. Yer yer sayıları üç yüze kadar yükselmiş. Tabii bu insanlar talebe oldukları için, misafir oldukları için bunlara insanlar sadaka veriyorlar. İşte bu kıtlık senesinde de Efendimiz bir ara diyor ki arkadaşlar, ey ashabım diyor. Şu an diyor ashab-ı suffede olanlar var. Bunlara infakta bulununuz, yardımda bulununuz diyor. Dedim ya insanların durumu da kötü, sıkıntıda durumundalar diye. Bunun üzerine insanlar da getiriyorlar sadakalarını. Fakat öyle sadaka getiriyorlar ki böyle bir tenekenin dibinde tabiri caizse sepetin altında böyle bozulmaya yakın hurmalar var. Kendileri dahi böyle yiyemeyecek durumda veya kendileri yiyemeyecekleri şeyleri getiriyorlar. Kur'an-ı Kerim diyor ki kendiniz gözünüzü kapatmadan alamayacağınız şeyleri sadaka olarak getirmeyin diyor. Yani sadaka şu demek değil.
Bazen bu deprem yardımları falan oluyor. İnsanlara diyorlar ki ya depremde bulunan insanlara yardımda bulunmamız lazım. İşte eşyalar göndersek. Adam öyle eşyalar gönderiyor ki zaten yırtık, pırtık, kötü, karşıdakine gönderse adam giyemeyecek, herhangi bir şey yapamayacak. Yani çok kötü eşyalar. Öyle eşyalar götürmüş ki insanlar, öyle eşyalar göndermişler ki gönderdikleri eşyalar içinde çocuklar işte tiyatroda bayramda giydikleri böcek elbisesi bilmem ne falan gibi saçma sapan böyle. Yani kendi kilerinde, bodrumunda atacağı şeyler var. Ya ben hangi vesileyle bunu atayım diye getirip kutu kutu bırakıyorlar. İnsanlar da işte Almanya'dan Türkiye'ye götürüyor veya Türkiye'deki insanlar diğerlerine götürüyor. Götürdükleri eşyalar karşıdakilerin giymeyeceği eşyalar. Bir ara buna benzer bir yardıma da ben maruz kalmıştım. Türkiye'de işte bir yurdumuz vardı. Yurda adamın bir tanesinin eşi vefat etmiş. Eşinin, yani eşi zaten yetmiş beş seksen yaşında vefat etmiş. Eşinin ne kadar eşyası varsa iki üç çuvala koymuş, getirip yurt öğrencilere bunlar dağıtın falan dediler. Şimdi seksen yaşında ölmüş birisinin eşyasını on beş yaşındaki öğrenciler giymek ister mi? Zaten eşyaların birçoğu yirmi yıllık, otuz yıllık çok eski eşyalar. Eşyaları sadaka verecekseniz güzel bir şekilde güzel bir yere vermelisiniz. Yani yaptığınız şey yerini bulmalı. Anlamıyorum yani. Şimdi adam Almanya'da yaşıyor. Almanya kültürüne alışık olması lazım. Burada ikinci el ürünlerin olduğu yerler var. Bazı Almanlar giderler ikinci el ürünlerin olduğu yerden kıyafet satın alır ve hiç de yüksünmezler. Yani öyle bir problem yok burada. Adam gidiyor ayakkabı alıyor, gömlek alıyor, ceket alıyor ve bunu alırken de baya baya içine sinerek alarak geziyor, giyiyor. Veya burada Flohmarkt'larda falan, burada bit pazarı diyorlar ama bit pazarı öyle olmaz yani. Burada insanlar, Alman Kızılhaç'ı dediğimiz Deutsches Rotes Kreuz, insanlar buraya eşya getiriyorlar. Getirirken de adam gömlek hediye edecekse, infak edecekse, kendilerince sadaka verecekse gömleğini ütülüyor, yıkıyor, bu şekilde getiriyor. Şimdi Furkan'ın dediği gibi adam diyor ki işte babam adam yardım getiriyor diyor. Benim babam da yardım topluyor diyor. Adam getirdiği eşyaları kirli getiriyor, terli getiriyor, yırtık getiriyor. Ya senin bu verdiğin hayır hayır değil ki, sen elindeki kötü eşyayı elinden çıkarmaya çalışıyorsun. Kur'an-ı Kerim burada bunu anlatıyor bize. Siz gözünüz yummadan, gönlünüze yatmaksızın almayacağınız şeyleri başkalarına sadaka olarak getirmeyin, tasadduk etmeyin diyor. Kısaca bir şey söyleyeyim. Biraz önce anlattığımız bu ayet nazil olduğu zaman Peygamber Efendimiz zamanında Ebu Talha diye birisi varmış. Bu adamın da Mescid-i Nebevi'nin yanında, Peygamberimizin bulunduğu mescidin yan tarafında çok güzel bir hurma bahçesi varmış. O kadar güzelmiş ki. Bahçenin içerisinde güzel bir kuyu var. Etrafında hurmalar var. Efendimiz de bazen buraya girer. Kuyusundan su içer, hurmasından da yermiş. Ebu Talha bu ayetin indiğini duyunca geliyor Efendimiz'e, ey Allah'ın Resulü diyor. Benim hayatta en çok hoşuma giden yer bu bahçedir diyor. Ben bunu Allah için diyor sana veriyorum, tasadduk etmek istiyorum. İstediğin gibi infakta bulunabilirsin diyor. Efendimiz ne yapıyor peki? Hemen alıyor mu bu bahçeyi? Almıyor. Ebu Talha diyor. İşte diyor senden de bu beklenirdi. Bu yaptığın hareket çok şık ve çok güzel bir hareket. Fakat diyor sen bu bahçeyi diyor bana verme. Ben diyor senin tasadduk ve niyetini anlıyorum.
Sen bu bahçeyi kendi akrabaların içerisinde taksim et diyor. Biraz önceki hadislerde okuduğumuzda ne diyordu? İnfak ederken ilk önce yakınlarına et. Değil mi? Sevabı en fazla olan bu. Bunun üzerine Ebu Talha da gidiyor. Bu bahçesini kendi amcaoğulları, akrabalar arasında dağıtıyor. Bu tür şeyler hem akrabalık bağlarını artırır, aynı zamanda malı olan insanın da bu şekilde tasaddukta bulunması kişiyi Allah katında yüceltir. Evet, günümüzde nasıl peki durumlar? Akrabalar öyle bir hale gelmiş ki veya insanlar öyle bir hale gelmiş ki sevdiklerini dağıtmak yerine başkalarında gördüğü sevdiği şeye el koymaya çalışıyor, almaya çalışıyor. Halbuki böyle insanlar gerçek mümin değillerdir. Gerçek müminler sevdiklerinden infak edenlerdir. Allah yolunda diyor sarf etmek üzere yaptığın bazı harcamalar var. Bunlardan bir tanesi Allah yolunda para harcamak. Bir diğeri köle azat etmek için sadaka vermek. Bir diğeri fakire tasaddukta bulunmak. Bir diğeri de insanın kendi çocukları, aile fertleriyle alakalı tasaddukta bulunması. Efendimiz buyuruyor ki burada bu harcamalar içinde kişiye en fazla sevap kazandıracak şey kendi aile halkını, hane halkını harcadığı paralardır, tasadduklardır diyor. İnsan harcamalarını ilk önce yakından başlayarak yapar. İslamiyet'te zekat verilirken usul ve furuya verilmez diye bir ifade vardır. Usul ve furu nedir? Kişinin babası, dedesi, çocuğu, torunu şeklinde. Aşağıdan yukarıya olan kişilere kişi zekat veremez. Ancak sağ ve sol kanatlar dediğimiz abisi, kardeşi, halası, teyzesi vesaire gibi, yani babasının annesinin kenarları ve kendisinin kenarlarına doğru giden kişilere zekat verebilir. Kişi kendi abisine, ablasına zekat verebilir. Fakat kendi çocuğuna, kendi torununa zekat veremez. Bunlara bizzat bakmakla yükümlüdür. Yani bir insan eğer fazla parası varsa verecekse önce kendi akrabasına verecek. Tasaddukta bulunacaksa önce kendi eşine verecek. İlk önce en yakınlara. Yani dikkat edin, Allah yolunda para harcasa bile, köle azat etse bile, fakire sadaka verse bile kendi ailesine verdiği para gibi, onlara sağladığı imkan gibi sevap kazanamıyor. Kendisinin beslemekle yükümlü olduğu, bakmakla yükümlü oldukları kişilere gerekli şekilde yardımda bulunmaması günah olarak yeter. Ben bazı kitaplarda okudum, bazı kişilerden de duydum. Yani adamların öyle pinti babaları, anneleri var ki, mesela kadın var, kendisi çocuğunun üç beş bir şey koyuyor, gidip mutfağa kilitliyor. Maalesef insanlardan bazıları çok cimri olabiliyor. Geçmiş dönemde Cimriler Kitabı diye bir kitap vardı. Araplarda meşhurdur böyle Zekiler Kitabı, Cimriler Kitabı falan diye on ikinci yüzyıllarda falan yazılmış eserler var. Orada şöyle bir hikaye okumuştum. Bayağı enteresandı. Adamın birisi karısıyla birlikte oturmuşlar. Hanımı güzel bir yemek yapmış böyle bir tencere. Oturuyorlar birlikte yemek yiyecekler. Adam böyle oturuyor, hafif hüzünlenmiş. Hanım diyor, biliyor musun diyor. Şu an çok üzgünüm diyor. Neden diyor.
İsterdim ki diyor bu yemeği diyor çok kalabalık bir şekilde yemeseydik. Ya bey diyor zaten bir sen varsın bir ben varım diyor. Yani nerede kalabalık var? İşte gönlüm isterdi ki diyor bu yemeği tek başıma yiyeyim. Adamın bir tanesi vefat etmiş. İşte oğlu falan gelmiş. Miras dağıtılacak. Demişler ki şu tencere, şu kap, şu kacak, şu at işte babandan kaldı. Bir de bir tahta varmış. Tahtanın üzerinde de böyle iplik gibi bir tane peynir varmış. Demişler ki bu da senin babandan kalma işte bir peynir. Bu peynirin bu şekilde kalma sebebi bu Kemal Sunal'ın filminde adam bakıyor bakıyor da zeytine ekmek bandırıyor yiyor ya zeytini hiç yemeden günlerce. Adam peyniri bir tahtanın üzerine uzatmış. Direkt peyniri yersem biter diye düşünüyor. Ekmeği her gün üstüne şöyle bir sürüyor. Sürerken sürerken incelmiş peynir iyice. Adam bu kadar pinti yani. Peynir yerken bile böyle sürerek yiyor. Çocuk bakmış böyle gelmiş. Ya demiş babam demiş bu kadar da yapılır mı yani? Nasıl bir şey yapıyor demiş ya. İnsan tutar demiş ekmeği uzaktan demiş peynire bandırır bandırır yerde. Hiç demiş üstüne dokunur mu yani? Oğul da babasından daha cimriymiş. Maalesef böyle cimri fıtratlı insanlar var. Dinde esas olan cömertliktir. İnsanlara yedirmektir, içirmektir, vermektir. İsrafa gitmeyecek şekilde. Aşırı cimrilik hem çocuğun ailesini insanların kendisinden uzaklaştırır hem de dengesiz yapar. Furkan suresinde şöyle buyruluyor. Ne diyor? Çok bonkör ol aşırı şekilde. Yani velâ tübezzir tebzîrâ. Büsbütün diyor saçıp savurma. Yahut da Araplarda şu elleri birleştirip de ensesine şöyle yatmak, bu şekildeki hareket onlar da cimrilikmiş. Ne ellerini büsbütün enseni de bağla, yani ne tüm cimri ol ne de büsbütün dağıt, bu şekilde olma, orta yolu takip et diyor. Esas olan insanın orta yolu takip etmesi.